Merhabalar, ben Dilşat Sürmeli Hindi. DS Sürmeli İpliğin firma yetkilisiyim. İplik ticareti yapıyorum. Uzak Doğu ülkelerinden iplik, çeşitli iplikler getirip Türkiye'deki üretim yapan nihai kullanıcılara tedarik ediyorum. Konteyner bazında ithal ürünleri. Bu anlamda ofisimde, BUTTİM'de, E blokta 3. kattayım. BUTTİM'e gelmeden öncesi ve geldikten sonrası farkından bahsedecek olursam inanılmaz bir değişim oldu gerçekten. Kendi kendine reklamımı yaptı aslında firmam. Burada olmam, sadece yani ofisimin burada olmasından kaynaklı olarak bile diyebilirim. BUTTİM gerçekten tüm gerekli sağlık çalışmalarını, işte dezenfektanlar olsun, bütün ekipmanları, her şeyi dört dörtlük yaptığı için gönül rahatlığıyla gelip ofisimizi açabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Tüm hizmetleri de BUTTİM'den alabilmenin de mutluluğu da var tabii ki de yani hani. Dolayısıyla BUTTİM'de olmaktan çok mutluyuz. <laughs>